Hepinize yeni bir GTA 5 videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte uzun bir aradan sonra GTA 5 playlist'te tabii ki de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sana zahmet aşağıdan bir like bırakırsan çok tatlı olur. Eğer ki hala kanalıma abone değilsen de bence artık abonesindir diye düşünüyorum ama bir abone olursan çok tatlı olur. O zaman hızlı bir şekilde başlayalım. Beyler W tuşuyla gidiyorduk değil mi?
Oğlum Torora'yı nasıl almışım lan ben?
Bu arada oynamadım.
Aa.
Ben Torora'yı seçmedim ki.
Kardeşim Krieger Online diyorum sadece.
Sen izle şimdi izle.
Sessiz olun ve izleyin.
Ya Ferdi.
Oynamadım zaten, emin misin lan sen?
Krieger, Krieger.
Ya Ferdi.
Heh.
Trigger mırgır diyorsun. Daima konuşuyorsun ya.
Bye bye. Bye.
Biraz sonra görüşürüz. Arkadaş şimdi Rip gelir. O da görüşürüz der. Böyle güle güle.
Kardeşim.
Ya oğlum ne oluyor? Aa, oğlum aşağı uçtum kanka
<laughs>
Oğlum uğraş yapıyorum ben.
ya.
Bu ne lan?
Ya Emirhan. <chuckles>
Oğlum bu arada hızlı dönmeyin, dönülmüyor.
Evet,
<laughs>
Bu ne oğlum?
W'ye full basmayın kardeşim, dönemek yap.
Niye full dönemeç var lan?
Kanka bu arada çok acayip dönüyor. Rip'in araba burada iş yapmaz.
Gırı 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 gırı.
Gırgırlamıyordu ya. Gırgırı seviyorum ya.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Evren abim de severdi rahmetli.
<laughs> Ah be Eren abi. Oğlum bu ne lan, ben çok uçtum.
Yine mi lan?
Kanka tünelin sonu hiç iyi bir yere gitmiyor.
Abi çok değişik uçtum ben. Ha doğru.
Allah! Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Oğlum niye orayı öyle
Aa, bu
Çok kötü lan burası.
yapmışlar?
yolu kendimiz mi belirliyoruz?
Bu nasıl map oğlum?
Yanlış yola girerseniz bu arada aşağı düşüyoruz ha.
Lan kör oldum.
Biri sağ biri sol var.
Aha gözüm. Gözüm, gözüm, gözüm. Lan ben nasıl sonuncuyum ya?
I am Jose Mourinho.
Ne anlatıyorsun artist?
Ben size söylüyorum bak.
Allah. <chuckles>
<laughs>
Allah deliği tutturamadım.
<chuckles>
Ya Rip.
Oğlum deliği tutturamadım. Voxel.
Kardeşim seninki gitmiyor.
Delik ver delik.
Aa ters düştü lan.
Delik mi var?
Ya hak.
Oğlum ne
Voxel de
<laughs>
oluyor?
tutturamadı deliği. Cenabet ne yapıyorsun lan? <laughs>
Lan!
Oğlum havada birisi bana vurdu.
Güzel.
Ya Arif.
Ya oğlum bilerek vurmaz. <chuckles>
Ya Arif.
Rip biz yaşlanmışız oğlum.
Aa, wall ride var. Çok kötü bir wall ride.
Ya o güzel.
Benim araba nereye gidiyor kankam?
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Ben buralı değilim. Ha, geçtim.
Oğlum bu harita
<laughs>
Ya nasıl girmiyor oğlum deli?
Bu harita kim icat etmiş diyecektim.
Allah!
<laughs>
Kendim açtım aklıma gelmiştir değil mi Ferdi? <laughs>
Oğlum Wallride'a bile oturmuyor.
Cenabet ne yapıyorsun lan?
Oğlum ben paslanmışım lan. Aa yetişmedi lan. Oha.
Artist mifi falan diyor. Artist senin bundan haberin var mı?
Ben ne haberim yok, ben gidiyorum valla.
<laughs>
Ya bu tünelleri hiç sevmiyorum ben ya. Hiç tünelde doğru düzgün gidemiyorum ya.
Oğlum ben aa 5. kim?
Ben. <laughs>
Oğlum Tek Şanfor ne ara geçti lan?
Oğlum dönerken çok sıkıntı.
En sevmediğim şey şu tünel, yemin ederim ya.
Harbi ya. Tünel çok
Ha, düz yol olsa yani abi şimdi.
Düz yol çok beklersin beyefendi. Ne haber?
Aa, iki tur mu lan?
Cenabet diyecek de.
Aa,
<laughs>
ikinci tura başladı.
Ya Rip sen harbi yaşlanmışsın ha oynamayalı.
Enayi kırı kırı.
<laughs> Ben de yaşlanmışsın oğlum, düz gidemiyorum Krieger'la lan.
Ya Ferdi.
gırı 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 gırı.
Ama araba başta öldürdüler beni.
Gırgır yapıyorsun işte.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler.
Ya ben gene uçtum ya, of.
Değil mi?
Olursun gibi duruyor, ben çok takılıyorum.
Şuradan düzgün girersem lan nasıl girdi? Çok iyi girdim, bravo.
Hop. Ya bunu bilerek mi yapıyorlar millet epilepsi hastalığı geçsin diye?
Ya abi deliği gene tutturamadık.
Çıldırsınlar diye.
<laughs>
Murat gene oradaki deliği tutturamadık.
Ben daha deliye gelemedim.
Cenabet birinci oldu diyor artist.
Abi gene çarptım ben oraya Ferdi abi ya. <laughs> Az önceki gibi çarptım.
<laughs> Ben de çarptım.
Oğlum.
Nereye vurdum lan ben?
Deliği tutturamadık ya. O delik var ya çok sıkıntı ya.
Allah.
Yani yardım ettiğine sevineyim mi sevinmeyeyim mi?
Baksana.
<laughs>
O şeyi alınca araba mal oluyor.
<laughs>
Dur onu almayacağım ben ne koyayım.
Aa giremedim.
Nasıl giremedin lan?
Vallahi giremedim. Arkandayım.
Ben girdim.
Ben vallahi yaşlanmışım abi.
<laughs> Cenabet hala formunu kovalıyor.
Cenabet ne zaman formunu kovalamadı ki?
Aga Cenabet o kadar fokuslanıyor ki adam konuşmayı unutuyor. Yok yani.
Ne anlatıyorsun bu oğlum?
Emirhan yaşıyor mu lan? Bitirdi. Ha, bitirince konuşuyor bak.
Ferdi takıldı gitti.
Ben düştüm. <laughs>
<laughs>
Ömer bitirince konuşur o.
Adam böyle şey kanka dört göz açık oynuyor.
Hadi. Yapma lan. Lan ya oğlum ne oluyor bu arabaya ya?
Tamam lan.
Tekşenbor geçti mi?
Ben düşe düşe gidiyorum.
<laughs> Ben de aynı geliyorum.
<laughs>
Oğlum ne oluyor ya?
Rip bir yardım. <laughs> Help.
Kardeşim görüşürüz. Ben nasıl hala dördüncüyüm oğlum? Ben checkpoint falan mı kaçırdım lan acaba?
3 yazıyor.
Oksijen ne yapıyorsun lan?
Ha üçüncü oldum tamam.
Kardeşim Allah'a emanet. Ben de formumu korurum.
<laughs>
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 Aynen aynen.
Bu ne oğlum? T dördüncü oldum.
Yoksa delik tutucu mu?
Alınacaklar listesine eklendi bu araba. Kanka zaten face to face'de ilk tur kullanacağız.
Face to face mi bu?
Ha?
Face to face.
O tu tu tu.
Face to face diyor Rip.
Oğlum Artist Serhat.
Bu ne lan böyle? O güzel bas.
Çok güzel yol lan.
<laughs>
Niye oğlum yol böyle?
Oğlum siz niye bu kadar geridesiniz lan?
Oğlum sanki bu yolu düzeltmişler mi? Biz bir ara bu yola girmeye çalışıyorduk, yere düşüyorduk, hatırladınız mı?
Yok kanka o değil. O değil bu.
Yok o değildir bu.
Kardeşim mutlu mesut gidebilirken.
Ne yapıyorsunuz lan yolda? <laughs>
Aa, turbolu bir şey verdi.
Aa.
Hayret, oyun bizi şaşırtıyor.
Oğlum benim araba niye takla atıyor?
Merhaba. Merhabalar efendim.
Gelirsin.
Oğlum nereye gittim ben?
Oğlum biri uçuyor lan.
Oğlum yolda çukur mukur yok değil mi ya?
Yok.
Ben mi yanılıyorum?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Böyle şey gibi duruyor sanki.
Düşeceğiz ama.
Oğlum tek. Oha, ben Teneri Mitsubishi verdi lan. Onun gibi bir şey.
Al size Mitsubishi.
Aynen.
<laughs>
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 Abi aa Mitsubishi benziyor abi. Neymiş bu?
Lan Voxel gitsene oğlum. <laughs> Aa, Rip'teki modifiyeli. Lan Rip, sen bu arabayı ne ara aldın? Bak bak Voxel'e bak, arkamdan nasıl geliyor. Ya Voxel. <laughs> Yan yan virajlar kardeşim. Bu tuta.
Ferdi gelme. Oha.
<laughs>
Oo, ne güzel uçtum lan. <laughs>
Niye güzel bir yere çıkmadı gibi hissettim. Rampa.
Oğlum rampa bildiğin yolun içinde gidiyor.
<laughs> Gel lan Cenab kaçtı.
Messi. Aa kırmızılı biri geçti.
Hop Voxel. <laughs> Ne haber kanka?
Kanka.
Çok sen.
Kanka.
Oğlum bu arabanın frenleri tutmuyor.
Oğlum.
Bu.
Oh my god.
Uççuk araba.
Domates çorbası.
Oğlum bunlar rampa araba kamyondan geliyorlar. Naneyi yedik.
Ne?
Rampa kamyonla mı burada?
Abi. Oo. Aha.
Oğlum artı duvara yapıştı. <laughs>
Voxel sen ne yapıyorsun?
Kurtuldum.
Ben kardeşim onlar bana bir şey yapmasın diye ben kendi kendime yaptım.
Murat abi dur, F atma.
Valla ben bir kaçtım böyle.
Murat abi F atma.
<laughs> Battı diyor.
<laughs>
<laughs> Aşağı gitti bir de.
Seni yaylaya gönderecek. Ah canım benim.
Allah'ım yarabbim.
Aha.
Nereye?
Ferdi'yi niye atmadınız lan?
Atamadık.
Lan yan dönüyor benim araba.
He?
Ya artist git kendine başka iş bul.
Zaten geçemeyeceğiz moruk çok fazla.
Buradan kaçıyorum, oradan yakalanıyorum.
Yetişebilirsen inşallah.
Aha atamadı.
Aa!
Uççuk araba. Bu yeni mi gelmiş lan bunlar? Niye böyle?
Yok.
Ya var ya Murat abi ne kadar çok sevdiğimi söylemiş miydim?
<laughs> Kesin çok seviyordur bu arada.
Bak bodozlama giriyorum. Hop! Ananı. <laughs>
Benim boş gibi duruyor. İnşallah da öyledir.
Benim araba baga girdi ya.
Ya Mogzel'den çok Emirhan vurdu bana.
Dol dol.
Voxel sağda pusuyor ya, dur.
Dol dol dol.
Dur. Ne oluyor oğlum benim arabaya? Hızlanma alıyor kendi kendine.
Kaçın.
Pusmayın hocam, pusmayın, yılanlayın.
Hop.
Dur dur ah.
Oy, Section 4'u
Hah.
Ah.
pazara yollama sende.
Sağda bak pusuyor, al onu. Dur nerede? Aha dur dur.
Görebilir miyiz?
<laughs>
<laughs>
Ne yaşıyorsunuz oğlum orada?
Ne güzel girmiştim oraya ya.
Bana kötülük yapan herkesten intikam aldım.
Yavşak cenabet.
Onlar orada bir şeyler yaşıyor hocam.
Kaçın.
Lan artık ya.
Kurtuldum. Git lan.
Bana kötülük yapan herkesten intikam aldım.
Cenabet verdi. Lan oğlum cenabete vur cenabete.
Bir kişi hariç.
Rip. Ih var ya ıh.
Çöpçü kamyonu gibi bir şey var ya arkası.
He.
Ya şu önde gidene bir elleyin ya. Lip senin önündekine.
Yetişemiyorum ki. O ne oğlum? Ya
Allah.
<laughs> Rip yaylaya gitti.
arena dışına uçtum oğlum. Arena dışına uçtum.
Oha.
Bu güzel. Yapma çocuğum
Rip yaylada bu.
Voxel dur git.
öyle şeyler. <laughs>
Neyse kardeşim hadi.
Gitmiyor, kalkmıyor. Çıkmıyor.
Oy.
Çekilin. Donat. <laughs> Ha, dönüyor. Dön. Şu rampayı bir çıkabilsem hayırlısıyla çok mutlu olacağım.
<laughs>
Oğlum benim tekerim çap olmuş.
Nasıl lan? İkisi de aynıydı. O nasıl bunu ittirdi?
Artist.
<laughs>
Oğlum ne oluyor Emirhan lan?
Voxel ne oldu lan sana?
Artist beni nasıl dışarı atabilirsin?
Ne oldu lan sana?
Ah!
Bir tur yaylaya git.
İkisini de yolladım. Oy. <laughs>
Hiçbir şey olmadı aga.
Emirhan'ı pazara yollama anları. <laughs>
Kim hocam bu önümden gelen?
Ferdi. Soldan soldan.
Lan Ferdi dur.
Voxel'e. <laughs>
<laughs>
Voxel dur al.
Ben
Lan yürü git.
Esmi.
nasıl sonuncu oldum oğlum?
Look at me.
Benim niye bundan haberim yok?
Ne oluyor lan, kimseye vuramadım.
Lan cenabet. <laughs> Ortadan geçiyor. Voxel'den de geç.
Ya ne yapıyorsun manyak?
<laughs> Uçtu gitti.
Kim?
Aha
Allah.
Ah lan aldı.
Ripiziciler uçtu.
Oğlum arabanın çıkardığı sese bak.
Önden gelen boku yedi bu arada değil. 3 tane rampa var lan. Ya oğlum sen ellemesen benimki daha kalite işler yapacaktı orada ya.
Daha kaliteli işler ne oğlum ya? <laughs>
Oğlum ne oluyor benim araçta?
Daha nasıl uçurabilecek ya?
Sen arkana bak.
<laughs>
<laughs>
Rampanın da daha kaliteli işlerini buldunuz ha.
Ferdi seni ne kadar seviyoruz düşün.
<laughs>
Lan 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 aşağı uçtum lan.
Aa Voxel.
Atamadı bile.
<laughs> Aha yukarıda kaldı.
Yalnız harbi arabalar yolun içinde gidiyor bildiğin.
Aha. Bendekine bak.
Aha Voxel gitti.
Oha Artiz arkana bak lan.
Ya Murat abi ne yapıyorsun?
Lan gel uçursana beni Ferdi.
Geç kaldım be kanka. Hayır bak gitme. Hayır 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 hayır.
Yaylaya gidemedim ya. Ya Rip.
Ya o arkamdaki kamyon da buna yetişmez herhalde. <laughs>
O ne lan?
<laughs>
Ulan cenabet oldu.
Lan salak oğlum bu ölüp ölüp duruyor ya.
<laughs>
Lan.
<laughs> İçimden geçti.
Artı sen oğlum.
Voxel vur lan.
Hadi Allah'a emanet.
<laughs>
<laughs>
Lan nereye uçuyorum?
Fazla basma.
Hayır ya.
Kanka fazla hızlı gidince yaylada buluyoruz kendimizi.
Oha.
Öldün mü lan Voxel?
Azıcık bir
Oha adam uçtu lan.
Yo.
sürttüm.
Geri vitesi yok arabanın.
Voxel ne yapıyorsun lan?
Adam ayağıyla ittiriyor.
<laughs> Geritisi.
Beyler kader anı.
Dön artık dön.
<laughs> Geçemedim lan.
Nereye gittin lan?
Geçsem var ya. Geçirtmedi ya.
Oğlum bu arabaya bence bir turbo falan gerekliydi ama.
Aa, o kim gelen?
Lan niye öldü?
<laughs>
Duvara sinek gibi yapıştı.
Prenses misin lan sen? Kendine gel.
Ay, duvara sinek gibi yapıştı Murat.
Hadi yaylaya.
<laughs>
Allahu Ekber. Bana kötülük yapan herkesin intikam aldım. Birisi hariç.
Kim ben mi? <laughs>
Hayır.
Bu güzel ilk defa kaçtı.
Bu da değil. Nerede o? Fıstık gibi bir şeydi o.
Artist Serhat.
Ulan. <laughs>
Fıstık gibi. <laughs>
<laughs>
Kaçırdık ya.
Kesin artık.
Yok yok. <laughs> Sky Emre. Aha. Oğlum. Hızlanma veriyor ya bir anda yolda. Kimseye vuramıyorsun ya. Bu ne lan?
Yine Mitsubishi verdi.
Oğlum bu ne ya?
Lan o gelen kim? Boxer.
Oyunu bitirmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Oğlum arabanın sunroof'u falan var yani.
Artist yaylaya gittin mi yoksa mı kurtuldun mu?
Ay şa şeye gittim kanka.
Ne yapıyorsun lan arkanda?
Ya oğlum. <laughs> Dön lan dön oğlum dön lan. Allah belanı vermesin dön lan.
Ya boxer. <laughs>
Bak uçma uçma uçma. Oğlum arabanın
Yaylaya gittin mi?
Yok.
frenleri yok.
Hadi lan. Uçma lan. Uçma lan.
Hep birinci bitirecek ha. Son checkpoint'te.
Yok lan daha iki tane var. Sakin.
O ne oğlum? Ah.
<laughs> Sakinsiniz.
Vuramadım ya.
Sakinsin kardeşim.
Bu ne lan?
Kim öndeki gene mi öldü?
Yalnız
Aha!
<laughs>
Emirhan şimdi tır alacak ya.
Kanka gelene bak Ferdi, arkana baksana. Arkana bak Ferdi.
Artist yamuk.
Hepimiz kardeşiz. Hepimiz kardeşiz.
Oğlum Rip bitiriyor ha, bak haberiniz olsun, ben diyeyim size.
Ne yapayım kardeşim, rampa kamyonla geliyor.
Bu ne oğlum, Enes Batur kaza araba. Lan git lan, dönüyor bu.
<laughs>
İpi yollayın abi yaylaya.
Ya abi bak. Araba nasıl ileri giderken geriye doğru gidiyor?
<laughs> Ya hak yerimdeyim.
Ay sizi Allah ıslah etsin. Tamam, bu 5.
<laughs>
dönüşüm bu yolu.
Rip'e vurun lan artık.
<laughs> Ya Rip, gelip bana vuracağına Rip'e vursana o zaman.
Rip bitiriyor lan.
Bu ne oğlum?
Vurdu.
Ay içinden geçtim.
Rip arkamdan geliyor. Kardeşim makas
Git at lan ona.
Oğlum senin aracın olmuş lan.
atarak git.
Aracın kaputu yok.
<laughs>
Şey kapısı yok.
Benimki de bir tık öyle.
Benim araba Allah'a emanet.
Uçma. Rip finito.
O ne oğlum?
Hacı no 1.
Artist son var ya, görünmez olmasam artist gitti. <laughs>
<laughs>
Oğlum tek teker duruyor bir saat.
Görünmezden kurtardı. Arkamdan turbolu arabayla gelen Voxel mi? <laughs>
Ben nasıl yetişemiyorum peki sana?
Çünkü ben tırım. Ha yetiş.
Bu ne oğlum? Bu nasıl araba? Lan bu arabanın arkası yok.
<laughs>
Merhaba merhaba abiler.
Ben kaçtım.
Artık senin. Artık bana çarpıyor, kendisi yamuldu.
<laughs>
Bak bir de geri dönmüş geliyor. Ondan sonra niye GTA oynamıyorsun?
Yavşak dönmüyor dönmüyor araç dönmüyor.
Ya sus yalancı.
Bak hele. <laughs> Döndürüyor aracı. Bu arada seni takipleyecektim de neyse.
<laughs>
Takipleseydim keşke senin ağzına sıçardım.
Ferdi bitirdi.
Evet.
Modifiyeli benimki.
Benimki de modifiyeli.
Bizimki zaten birden fazla bir yere.
Kardeşim bay bay.
Lan turbo basmayı unuttum.
Bu ne oğlum?
Gözünü seveyim, bu ne? Vicdansızlar, bu ne lan?
<laughs>
Lan bu ne lan?
Allahsızlar, bu ne lan?
<laughs>
<laughs> Çıkmıyor abi.
Harbi mi? <laughs> Oğlum turbo basmıyor bile.
Bu araba bu kadar yavaş mıydı? Bana böyle geliyor.
Harbiden ne kadar yavaş lan.
<laughs>
Arabanın kendisi zaten yavaş, turboyla sanırım. Lan vicdansızlar. Vallahi bu ne lan?
Lan düz dur lan.
Bir dakika.
Allah ıslah etsin seni araba.
Nereye gidiyoruz biz?
Aşağı.
Yaylaya.
Aa.
Kardeşim mega rampa diyorum.
Bir dur kardeş ya senin ben.
<laughs>
Ya senin açacağın haritanın.
Oğlum mis gibi mega rampa. <laughs>
Mega rampa mı?
Sen bunu mega rampa olarak mı açtın peki?
Hayır. <laughs>
Bu ne kardeşim?
Crazy Descent yazıyordu kanka.
Benim araba
Lan bir durun Allah'ım.
Bak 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 gidişe
Ha.
neden yamuk yamuk gidiyor?
bak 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 o kim? O kim baba?
Oğlum aşağı uçtum.
<laughs>
Yapma ya.
Cenabet gelişi gördün mü?
Niye her tarafta artizden var, bir sürü top var?
Hadi yavaşlat. <laughs>
Sen çok konuşma yavşak.
Tabii.
2 aydır yoksun zaten. Toplardan oynamaktan bıktım.
Aa.
Kardeşim.
<laughs>
<laughs>
Allah aşkına araba tekerleğin üstünde gitsene biraz da. <laughs>
Oğlum yolun altından mı gidecektik?
Yayladan.
Biz nereden gidiyor? Oğlum 64 checkpoint diyor. Bu ne diyor?
Kanka.
ALM 88. Lan top önüme çıktı. Artık bir bırakmadın lan yine.
Aha, araba değişti.
Şükürler olsun kurtulduk.
<laughs>
Texshanfor kaçıncısın?
4.
Cenabet sana ne oluyor lan?
Cenabet hile açmış abi.
Cenabet yaşamıyor.
Ne oluyor lan? Haber televizyonun sesi geliyor Cenabet.
Ya oğlum kalk ya.
Bu ne oğlum? Bir şey değil mi? Bu arabalar bu yokuşlar çıkmıyor.
Lafta geldi ya.
Oğlum sürekli ineceğiz. Bu mega rampa bu arada direkt. Sürekli çıkıp iniyoruz.
Sürekli inip çıkarak 64 checkpoint mi yapacağız?
Bir de o yolu aynı alıp.
Evet.
Biz her arabayla bu yolu mu geçeceğiz şimdi?
Oğlum çıkın lan.
<laughs>
<laughs> Bundan 5 video çıkar kanka.
Kanka.
Tam Evren abiye göre bu.
Oğlum patladım ya.
<laughs> Sesini ben duydum bu arada patlamanın. Bu arada Rip burada da...
Yol dedim burası da.
Lan ben de patladı. Burada da patlamasın diyecektim.
Burada da LM almaz.
<laughs>
<chuckles> Burada da LM almazsın ya.
Tam LM'lik harita değil mi?
Aynen.
Şuna bak, LM.
Ya oğlum o kulaklık gidip gelmese var ya.
Araç bir daha değişecek lan.
LM hayatında böyle rezil olmamıştır Allah.
Oğlum.
Şuna bak, araba ne halde geldi. Bakımını daha yeni yaptırdım.
Araba kanka lastiğin üstünde durmuyor ki.
Artık nereye geliyor?
Yok yani.
He.
<laughs> Lastik ne yeniyor mu?
Neyse düz yolda hala anahtarınızı alırım ama.
Gidiyoruz yolda alırsın kardeş anne.
<chuckles>
Artı Z'ye bastın mı lan arabada?
Ötken ne kardeş?
Ne işe yarıyormuş?
Uçuyorsun.
Yaylaya yarıyor.
Hangi araba?
Bir tane araba veriyor.
Ben nasıl beşinciyim lan?
Ben dördüncüyüm çünkü.
Yayla.
Gene araba verdi bir de. Bu ne kanka ya? Allahsızlar bu ne?
Bu ne?
<laughs>
Vicdansızlar, Allahsızlar bu ne?
Oğlum Renault 19 verdi lan, bu ne? Harbi Renault.
Bu ne oğlum?
Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Allah belanı.
Aa, yukarıda araba değiştiriyor. Ne oluyor lan? Aa. Oha. Ne oldu lan?
Arabadan vırıcı diye ses çıkıyor oğlum, patlayacak benim araba yemin.
Oğlum yanlış yaptı ya.
Arabanın motoru beni bırakın diye bağırıyor.
Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum, ben onu anlamadım. Nereye gideceğiz biz?
Renault 19 diyorum, sen hala nereye girişin?
Lan soldan gideceğiz ya.
Basmıyor. Kanka bu şey değil mi ya? Kara şimşek arabası.
He.
Uç paraşütçü komando.
Bence o.
Evet bu arada benziyor. Lan bura nereye? Oğlum bura nereye? Aşağı.
Siz nereye gittiniz acaba? Merak ediyorum. Gelirsem göreceğim.
Nereye gideceğiz kardeşim?
<laughs> Birisi aşağı uçuyor. Kim o eşek?
Yo.
Nereye gideceğiz lan?
Asıl eşek sensin.
Asıl eşek ben değilim oğlum. O değil. Arkandaki eşeğe bak sen.
Lan ben Rip'i gördüm.
Anlamadım mı?
Oğlum nereye gideceğiz? Nereye söylesenize.
Yayla.
Yaylaya.
Bir dakika, bir dakika. Bir F atarsam ben öğrenirim onu.
Allah Allah.
Rip.
Adam oraya paraşütle indi ya.
Ha.
Kanka haritayı açıyorsun. Okey. Uç.
Yukarıya çıkacaktım, çıkmadım ya.
Oğlum uçamadım. Gökyüzüne mi uçacağım? Nereye uçacağım?
Havaya doğru uç.
Yaylaya doğru.
Sen oraya çarpacaksın.
Çarpmam mı?
Skyla yaylaya doğru. Bas lan bas. Aha. Bu araba da.
Ferim
Söylemiyorlar. Söylemiyorlar da.
An
Bu ne birinci olma hırsıdır kardeşim. Düşeyim mi?
Valla düşüyorum ben, sen de düş. Tamam düş düş. Düş yere düş.
Şimdi ben düştük.
Gene aynısını mı yapacakmışız?
<laughs> Aynısını
<laughs>
Gene aynısını yap.
yapacağız. Oğlum boş yere şey yaptık ya.
Evet. İt it gülüyorlar.
Tribe girdiniz değil mi? <laughs>
İt gibi gülüyorlar. Sanki çok bir şey yapmış gibi. Ama şuradan hiç yukarıdan giden var mı lan? Ben hep aşağıdan gidiyorum.
Kaç kere gittim lan yukarıdan.
Bu arabayla deneyebilirsin ama. Hangi arabayı verdi size? Bu ne lan?
Rampa kamyon.
Bir turbolu bir şey verdi gene.
Dur bakalım.
Oğlum araba ters döndü var ya. Uçacaktım ben de. Aa patladı.
Patladı.
<laughs> İyi ki uçmamışım.
<laughs>
Ha şimdi uçabilirim.
Allah senin cezanı versin.
Aha, Voxel de patladı.
Bunun turbosu hangi şeye açılıyordu lan?
X kanka.
Space X miydi?
Arabanın farlardan turbo çıkıyor. <laughs> Arka farlardan.
<laughs>
Almadı checkpoint'i.
Ben 5.yim.
Oğlum hayır ya, çok saçma uçtum.
Düz dur.
Oğlum burada checkpoint var.
Havada turbo vermiyor. Havada turbo vermiyor. Rip, ben sanırım yanına geldim kardeşim.
Kardeşim bize turbo nasıl kullanılır? Havada turbo vermiyor, havada turbo vermiyor.
Aa, Recep arabası verdi lan.
<laughs> Recep.
<laughs>
Kardeşim arabayı indirmek için o kadar çaba gösteriyorum ki.
Oğlum turbo diye E'ye basıyorum, yanlışlıkla zıplıyor araba.
Lan X manyak turbo.
Tamam işte E'ye de basıyorum.
Oğlum yan yan vererek girdim ben oraya.
Dördüncü olduk abi.
Rip, bu araç tam senin aracın ha.
Hangisi?
Bilecek aracı.
Recep İvedik mi?
Ehe.
Harbi Recep İvedik lan.
Allah alırsam bakarım.
Oğlum turbo takıldı sanki buna. Bunun diye ses çıkıyor artık.
Bıhtık la bıhtık.
<laughs>
Duyuyor musun?
<chuckles>
Oyun değil.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi? Bu benim ses sistemi olan araba lan.
Ses sistemi.
<laughs> He, üstte sistemi var. <laughs>
Arabadan harbi turbo sesi çıkıyor bu arada.
Allah.
Of, ne oluyor oğlum?
Oğlum ne oldu lan? Eşekler patladı.
Oğlum ben de patladım.
Haberler patlıyor ya.
<laughs>
Patla patla paraları katla.
Kanka benim arabada harbi ses sistemi var. Üstünde böyle. Kim kanka, birinize ben gösterdiydim bu arabayı ya.
Bana galiba.
Artist sana ya da aynen Rip'e de göstermiş olabilirim.
Oğlum patlama lan
Araç ne yapıyorsun araç?
Ya patlama işte.
Recep.
<laughs>
Oğlum zaten patlama yani.
Ya abi çıt kırıldın mısın be? Nasıl 5.
Harbi
oldum ben?
ben
Sanırım ben geçtim.
İnşallah patlarsın kardeşim.
Kardeşim. Ben ses sistemiyle gidiyorum, ağırlık yapıyor o bana.
öyle deme lan. Oğlum patlama.
<laughs>
Oğlum bir taklatmanıza bakar.
Atıyorum zaten. <laughs> Ata gidiyor. Araba yamulmuyor.
Oğlum patlaman lazım yani. <chuckles> Benimki öyle oldu. Bir sırtı yere değdi patladı direkt.
Patlamıyorum. İşte bizim burnumuz yere değer.
Ya oğlum indiydim
Ah.
Lan!
ya.
<chuckles>
<laughs>
Lan nereye takıldı bu araç?
Eşek artist. Eşek artist.
Hayır ya.
Abi takıldığı yere bak ya. Oğlum normalde oradan geçince şey yapmıyor ha. Nitro'yu vermiyor.
Biliyorum. Araba yavaş diye taklattı oraya.
Oğlum, oyun bizimle
Dön lan dön lan. Allah'ın belası dön lan.
Nasıl patlamadın Rip ya?
eğleniyor ya.
Haksızlık var bu işte.
Ben yanlayarak dönüyorum oraya.
Artisti de geçtim. İkinciyim. Aa motor verdi. Aa operatör mü lan bu?
Hadi patlama bak. Hayır yapma yapma. Tamam.
Burayı wall ride'la dönmek lazım. O zaman daha hızlı dönüyorsun.
Motora bak. Emirhan bu operatör değil mi? 2.5'luk operatör.
Recep İvedik'in arabasıyla yarış yapıyoruz ya. Oğlum ben size çok geride kaldım. Yetişemiyorum bir türlü. O kadar geçiyorum gidiyorum. Ama motor geldi harbiden.
Tüm arabalara da turbo takmışlar maşallah. Uçuluyor mu peki bu motorla?
Bunda da mı uçacağız yoksa yaylaya?
Şu an herkes motorda mı peki?
Evet.
Oğlum niye yetişemiyorum ben, çıldıracağım.
Aa uçuluyor lan harbi. Motora uçma taktı. Kanatları nasıl kapatacağız? İşte.
Güzel. Artı ne alaka kanka? Çekil lan.
Oy.
Lan uçtum yanlışlıkla, Allah belanı ver. Artı da şu an çok kıyasıya yarış dönüyor. Her an her şey olabilir.
Ya nasıl ölebilirsin sen?
Hayır. Hayır. Lan X miydi? E'ye bastım ya. İki kere E'ye bastım. Aldım yarışı verdim ya.
Aa. Hay Allah kahretsin.
Zıplama koymuşlar arabaya.
Motorla sana nasıl ulaştı ama Ali?
Neyse ben de dördüncü oldum.
<laughs>
Ya yanından geçsem gene alırdım. Zıplamasam gene alırdım. Alamadım.
Benim karakter ölüyor sürekli. Bu oyun bozuk hocam.
Ferdi dördüncü de olamayacak herhalde.
Murat.
Lan dön.
Murat X'e bas Murat. X'e bas, ondan sonra yap. X'e bas lan.
10 saniye yetişirim değil mi lan?
Ne yapayım?
Bas bas 5 saniye. Tamam
Aa.
Ah lan bak normal.
yetiştim. Evet, bu videoluk da benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir şekilde görüşürüz. Geçiyorum. Bay bay.